Evet sevgili seyirciler, Johor ve Sabah maçına hoş geldiniz. Ben Berk Yazar.
Ben Burak Yazar.
Ya, evet, karşılaşma başlıyor. Johor ve Sabah. Malezya'nın iki güçlü takımı, büyük derbi. Ve bu arada ilk atak gelişiyor ama kaleci gerçekten çok iyi kurtardı.
Evet, çok başarılı.
Çok iyi gerçekten. Evet.
Malezya'nın en büyük derbisi bu arada. Söylemeyi unutmayalım.
Sö- ben onu söyledim zaten. Ee, Johor'dan şu anda evet vuruş gelmedi.
Hmm, unutmayın.
altı numaralı defans oyuncusuna.
Çok yetenekli bu takım.
Yeten iki takım da çok yetenekli tabii. Evet, kaleci boşuna çıkıyor çünkü sağ dışı e, yetenek tabii.
Yetenekten, yetenekten.
Yani yetenek her zaman var. Yani çok güçlü takımlar gerçekten. Manchester United'da gerçekten sen.
Sert biraz hareket.
Evet, Kamis vuruyor ve gol!
Evet.
Böyle gol!
Çok güzel.
Müthiş bir gol! Kamis, Kamis, Kamis. Oo, çok güzel ben de.
Ayakta alkışladım.
Gerçekten inanamıyorum. Derbide ilk gol Johor'dan geldi. Tabii ki iki takım da çok iyi ama Johor'un e, uzaktan vuran bir e, defansı var.
Futbolcu.
Futbolcu işte her neyse. Vuruyor Kamis iki numarasıyla müthiş ayağıyla vuruyor ve topalarda Sabah hiç o gerçekten çok iyi bir kurtarış ama kameralarımız maalesef biraz eski olduğundan bunu gösteremedi.
O, o, o.
Evet, top bir vuruş gerçekten Salim.
O. Biraz üstüne vurdu ama Salim de çok başarılı.
Salim üstüne vuruyor ama gerçekten çok o çok iyi bir şuttu ama gerçekten az kaldı Muhammed.
Muhammed.
Oo, müthiş.
O gidiyor, evet.
Evet, çok sert.
Sert, sert.
Evet.
Evet.
Çok gerçekten sert ya, evet.
Evet, evet, evet. Sert. Evet, evet, sert, sert.
yirmi evet, sert. Yavaş. <laughs> Free kick.
Evet, yumuşak, yumuşak, yumuşak.
Büyümüş evet adam. Oo. O yumuşak olmasaydı adam gerçekten uçağa giderdi otuz metre yani.
Evet, yumuşak.
Evet diyor kaleci kaleci çok sert bu şart ama sert yani.
O sert, sert.
Lütfen yorumlarımızı daha iyi yapalım çünkü evet çok önemli bir gol pozisyonu kaçıyor.
No, evet, o çok sert, sert.
Evet sevgili seyirciler, son derece önemli bir derbi, bir vuruş kaleci, bir vuruş kaleci. Evet, bir daha kaleci gidiyor aynı kurtarıştan oluyor.
Muhammed'e top bu şekilde gelirken ben biraz tedirgin oluyorum. Her an içeri alabilir, belli değil.
Evet yani ama çok iyi kaleciler ama kaliteli gerçekten.
Kalitesinden ama kalitesi.
Yani satın alınamaz bu takımlar. Bu takımlar evet şutlar dörde dört kaleye gelen şutlar. Evet bir evet çok kadar boş kale. Evet hakem görmedi ama <laughs> Bu arada ilk yarı sona erdi.
İlk yarı bitti ya.
Belki de ondan yani.
Başarılı bitti.
Ne gerek var diye.
İkinci yarıda.
Evet. İkinci yarı başlıyor.
İkinci yarı başlıyor.
Senin yorumun nedir ilk yarı hakkında? Burak.
Futbol dengeliydi ama skor bir sıfıra toparlayacaktır Sabah. Yine de bakacağız.
Evet. Çok teşekkürler. Bu arada Kamis gidiyor. Kamis, evet, faul. Faul geldi. Hakem tereddütsüz faul yapıyor ama maç cidden tereddütsüz.
Evet, o tereddütsüz hareketiydi demin hakemin yaptığı.
Tereddütsüz. Tereddütsüz hareketler.
Evet.
Evet, Kamis. Bir yıldız doğuyor. Yani bir yıldız free kick kullanıyor ama defans tabii.
Frikikçi. Defans.
İşte kaleci çok iyi kurtardı.
Sert mi?
Böyle gol olur.
Evet.
Böyle gol olur.
Bomboş. Defans full hatalı.
Defans full hata ama kaleci o kadar iyi ki yani.
Evet.
Öyle böyle kalitesinden yıldız veriyor.
<laughs> Orada hata asla kaleci değil yani.
Evet yani bomboş, ne yapsın kaleci?
Ben de olsam ben de yerdim. Ki çok iyi bir kaleci değilim yani.
Kaleci yani.
Ben de olsam ben de yerdim.
Hayır, kaleci iyiydi. Sen yerdin, sen iyi kalecisin ondan. Evet. Kamis. Kamis. Aa, kaptırdı Kamis.
Oo.
Ve bir kaleci kurtarışı da Salim.
Yani şimdi bunu kurtaran var mı?
Bir pas, bir hata, bir hata. Ve evet, Johor'un yanında şans buldum.
Oo. Panikten o.
Panik tabii, kaleci iyi. Bir şut. Bu da kaleci iyi. Şu anda şutlar. Johor beş şut çekmiş. beş kaleyi bulmuş. Sabah dokuz şut çekmiş. sekizi kaleyi bulmuş. Gerçekten çok değişik. Kamis bir vuruş.
Oo, evet.
Evet. Milimle milim milim milim. Ama kaleci kalecisi.
Ama bilerek almıyor böyle.
Evet, bilerek yani gösteri yapıyor.
Sert. Evet. Hakem görmedi bu arada.
Şaşırtmaca yapıyor. Evet. Kamis'in bir şutu ve gol.
Ve gol.
Kamis, Kamis, Majid'e pas veriyor ya. Kalecinin büyük hatası, başka bir şey demiyorum işte.
Hayır hayır hayır. Defans. Sert. Sert.
Hayır, kale, kaleci.
Çok sert.
Müthiş bir sevinç yaşıyorlar.
Evet.
İşte Kamis, işte Kamis görüntüye kaleci yine şov yapıyor.
Sert.
Burada showroom gibi yani. <laughs> Sanki burası bir showroom yani, başka bir şey diyemiyorum. Oo, Majid iyi oynadı.
Bu arada maç bitiyor.
dokuz numara iki yıldız.
Az kaldı.
Evet, maç bitiyor.
Son.
seksen yedinci dakika, seksen yedinci dakika. Kamis, Kamis. Bir deneme daha bakalım olsun olacak ve kaleci. Kaleci.
Evet var. Te- tehlikeli.
Faul, evet, boş yere.
Son dakika bu arada.
Evet, gol alabilir. Muhammed free kick yıldızı. Tabi nasıl Johor'un Johor'un nasıl Kamis'i varsa e, sabahında Muhammed'i var, kalecisi var.
Bu frikik çok önemli.
Çok iyi. Go- gol gelebilir.
Frikik evet.
Johor'un sonu olabilir mi?
Bakıyorum.
Evet.
Hayır, olmadı.
Kaleci.
Gol bitti. Artık maç bitti diyebiliriz.
Ama nasıl olsa iki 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 olurdu yani. iki bir şu anda skor, hatırlatayım.
Bitti diyebiliriz ama artık.
Evet, büyük bir hata. Son dakika bu gol yerse her şey biter ve maalesef dediğim oluyor.
Ve evet, evet.
Son konuştu, evet sevgili seyirciler. Gerçekten çok değişik bir gol. Kutluyoruz. O Oturan Show.
Bütün goller bitti. Yine defans.
Yani yine defansın suçu ama kaleci apıştan yiyor golü.
Evet. Evet evet.
Apıştan, apıştan.
Bir de sert apış olması mümkün.
Sert oldu, bir de apıştan oluyor.
Evet.
Yani kaleci orada şov yaparken yani elini arkadan sokamadı. Tabii apıştan gol yemek yani.
Bakın evet. Apış burada çok belli.
Apış bakın bak, apış.
Apış evet. Sonradan oturuyor ama o apışı kurtaramıyor.
Yani, <laughs> yani patlıcan oturtma oluyor. Evet, doksan dakika sona eriyor.
Uzatma.
Uzatma, uzatma. Alırın şu an maçın adamı oluyor. Hiçbir şey yapmamış. İki gol atmış. Doğru. Evet, uzatmalarda. Evet.
Evet, maç dengeli geçti çünkü iki iki belli yani.
Yani evet ama ben bence Johor daha iyi oynadı ya. Oo, ama gerçekten kaleci sağ ne diyor?
Salim.
Salim. Sa sağlamadı.
Evet, vuramadı. Çok güzel bir pozisyon oldu.
Vuramadı. Çok kötü bir pozisyon. Evet.
Evet.
O penaltılar üst üste ama gören yok ya.
Hakem olaylarla alakası yok. Evet.
Hakemin müthiş gelmiş.
İkinci hareket faul kesin.
Bir vuruş gelmedi gelmedi. Kalmış bu da olmadı.
Hayır hayır.
Evet. Gidiyor. Gidiyor ve bir vuruş kaleci.
Sefer mi kötü?
Tabii ki. Salim. Bir vuruş. Evet, dokunuyor çarpıyor. Bomboş. Bomboş. Ama olmadı olmadı. Majid. Oo, gol girmiyor.
Defans başarılıysa gol olmuyor gördüğünüz gibi.
Evet, defans başarısız.
Evet, başarılı.
Kaleci burada baş. Ama orası bomboştu şimdi o şutta.
Evet, bu arada
Evet. İkinci devre uzatmaları neler düşünüyorsun? Düşünme şimdi nasıl?
dengeli bir maç.
Evet, dengeli. Kamis yine bir vuruyor.
Evet.
Kaleci bomboş, kaleci bomboş.
Çok Evet.
Bomboş. Böyle gol görmedik sevgili seyirciler. Kutluyoruz ama herkesi.
Evet ve Sabah kazanıyor.
Maç sona eriyor. Sabah kazanıyor. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bir başka maçta görüşürüz.